Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte P K X D'de avatarımı yenileyeceğiz. Ve ayrıyetten e, kullanmadığım itemlerle de bir avatar yapacağız arkadaşlar. Acaba nasıl bir avatar çıkacak? Gerçekten merak ediyorum. O zaman çok bekle, çok bekletmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi avatar yerine giyiyoruz. Ee, yüz olarak arkadaşlar ben genelde e, farklı farklı yüz kullanırım ama e, en çok kullanmadığım sanırım bu yüz. Yani genelde kullanmıyorum. E, saç olarak arkadaşlar e, bir bakalım. Bir sürü saç var ama e, sanırım en çok kullanmadığım bu saç. Yani genelde kullanmıyorum arkadaşlar. Güzel bir saç ama kullanmıyorum işte. E, üstlerden de e, bir bakalım. Arkadaşlar ben genelde yani değişik değişik kombinler yaparım. Değişik değişik giyinirim yani. Çoğu şey giyiniyorum. Bir bakalım. Hangisini giyebiliriz? Benim kullanmadığım. E, bu da var aslında. Yani fazla arkadaşlar. Sanırım şu lol üstü arkadaşlar. Şu. Evet tamam. Şimdi altımıza geçelim arkadaşlar. Altımıza ne giysek ne giysek. Bunu kullanıyorum zaten arkadaşlar. Yani ara sıra giyiyorum. Bu da çok fazla az kullandığım bir şey değil. Bu olabilir aslında arkadaşlar. Bu etek olabilir. Bu eteği daha yeni almıştım. Yani altın almıştım arkadaşlar. Biliyorsunuzdur zaten. Etek bende var. Ee, evet arkadaşlar onu yapalım. Yani zaten pek bir güzel olduğundan başka yok. Bu, bunu yapalım şimdilik. Bunu kullanmıyorum çünkü. Şimdi e, taç yani şey olarak aksesuar olarak şu minik şapkayı takabilirim. Bence tatlı. Hmm, ben kullanmıyorum yani. Kullanmadığım video zaten bu. Ee, kulak olarak e, ne taksam? Bir şey takmayacağım buradan arkadaşlar. Ayakkabı olarak arkadaşlar bir bakalım. Bunu kullanmıyorum aslında. Bunu da kullanmıyorum çok. Yani genelde kullanmıyorum arkadaşlar. Genelde değişiyor yani dediğim gibi. Değişik değişik giyiniyorum. Bu sanırım arkadaşlar alevli ayakkabı. Son olarak buradan ne seçsek, ne seçsek, ne seçsek. Ee, şunu seçelim arkadaşlar. Şu çantayı seçelim. Evet. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bir de e, şu şeylerden seçelim, yürüyüşlerden. Ben bunu çok kullanmıyorum. Belki de bu videodan sonra sevebilirim. Evet arkadaşlar, bu kombinimiz bu şekilde oldu. Aslında güzel oldu arkadaşlar. Yani değişik oldu ama güzel oldu bence. Sadece şu çanta birazcık uymadı. Onun haricinde her şey güzel. Bence güzel oldu yani. Kullanmadığım insanlarla harika bir kombin yaptığımı düşünüyorum. Yani bence güzel.
Bu saçı uzun zamandır kullanmıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu eşyaların çoğunu uzun zamandır kullanmıyorum. Ama belki ileriki zamanlarda e, belki fikrimi değiştirir, kararımı değiştirir. Bunlardan kullanırım yani. Bu şu anlık kullanmadığım itemlerde koydum bunu. Güzel oldu bence. Şimdi normal bir avatar seçelim. Normal avatarımızı yenileyelim arkadaşlar. İlk olarak benim her zamanki klasik yüzüm. Bu genelde. Bunu takıyorum. Saç olarak ben genelde Sunny'in saçını kullanıyorum arkadaşlar. Sunny saçını. Yani genelde kullanıyorum. İlk aldığım zamandan beri kullanıyorum yani. Uzun zamandır kullanıyorum. Üst olarak bu üst yeni aldım. Onu kullanacağım. Alt olarak ne giysem? Bir bakın. Aslında bu alt güzel olmuştu yani. Az önceki kullanmadığım itemlerde kullandığım etek güzel olmuştu. Evet arkadaşlar, sonunda bir etek seçebildim. Şimdi şapkalardan da e, neyi taksam neyi taksam. E, bence arkadaşlar şu e, şey güzel, bir taç güzel yani güllü bir taç taktım. Şimdi kulaklık olarak da şu küpemi takacağım. Her zamanki kelebekli küpemi. <clears throat> Eldiven bunu mu taksam acaba? Şimdilik bu dursun, belki beğenmezsem değiştiririm sonra. Ee, ayakkabı olarak ya da değiştireyim ya, evet. Eldivenimi çıkardım, şimdi ayakkabı seçiyorum. Ee, hangi ayakkabı? Sanırım Sunny'nin ayakkabısını seçeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz şu Sunny'nin ayakkabısı. Bu bence güzel oldu ama ee, emin olmadım. Evet evet güzel arkadaşlar bu ya. Tamam, bu kalsın. Ee, şimdi bir de şu benim her zamanki, yani herkesin beni bu kelebek kanadıyla tanıdığı bu kelebek kanadını takacağım. Yani kelebek kanadını çok seviyorum. Bence çok güzel duruyor. Kombinim bu şekilde oldu. Bu arada arkadaşlar ben bu şeyi sevdim. Yürüyüşü sevdim. Kullanmadığım itemler koymuştum ama sevdim yani. Bence güzel. Bundan sonra beğenmeye başladım yani. Neyse. E, kombinim bu şekilde oldu. Bence güzel oldu arkadaşlar. Yani ben bu üstü zaten yeni almıştım. Hani çıkan sürpriz kutularda var ya, onu almıştım. Ve güzel bir üst bence. Alt, ayakkabı, saç, yüz, küpe falan bu tarz şeyleri her zaman takıyordum zaten. Ee, evet arkadaşlar, benim videom bu şekildeydi. Kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.